Söylenecek bir şey yok. Şehit ailelerimizle birlikte olmak bizim için çok onur verici, çok gurur verici. Ee, bir nebze onların ee, en azından böyle biraz hafif hani başka bir dünyaya, başka bir dünyada kafalarını biraz dağıtmak için biraz başarılı olabilirsek e, bizim için ne mutlu. Ee, umarım bizi bu seyrediyorlardır. Umarım bizi görüyorlardır. Ki gördüklerine eminim. Ee, çok önemli tabii aslında, çok anlamlı bir gece. O yüzden bize şey yapılınca, söylenince tabii ki biz hiçbir şekilde düşünmeden cevap verdik. Burada olduk. Burada olmaya karar verdik ekip olarak. O yüzden burada olmaktan mutluyuz. Ee, bizi gördüklerinden dedi biraz evvel söylediğim gibi eminim. Allah topraklarını bol etsin. Elazığ çok önemli bir şehirdir. Benim bir tarafım Malatya'dır. Onu da itiraf et, yani sö- söylemekte e, sakınca görmüyorum. Malatya'yı da çok severim ama Elazığ da benim için çok önemlidir. Elazığ özellikle bir yıl kaldığım, bir yıl lise okuduğum bir şehir üstelik. E, maalesef o kadar çok Malatya'da kalamadım Elazığ'da kaldığım kadar. E, e, bilirim de, severim de. O yüzden e, Sako Mahalle'yi falan e, hala tabii gözümün önüne getirdiğimde kaldı mı Sako Mahalle hala ne, ne, ne aşamada onu da çok iyi bilmiyorum ama inşallah bozulmaz, öyle kalır. İnşallah dokunmazlar. Ama arada bir gidiyorum tabii Elazığ'a. Yani kimseye çaktırmadan gidiyorum galiba ama öyle gidip eşimi, dostumu, e, memleketimizi görüp tekrar geri dönüyorum açıkçası.
Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Ee, bu herkese nasip olmayacak bir durumdur. Diyecek bir şey yok. Biz görevimizi yapıyoruz. Buraya geldik şehit ailelerimizle beraber. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin abi. Ne diyelim?
İnşallah e, bu geceleri düzenlemek zorunda kalmayız. E, şehitlerimiz olmaz ama şu anda biz röportaj yapıyorsak, buradaysak onların sayesinde buradayız.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hı hı. Tabii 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 tabii.
Şehitlerimiz sayesinde.
Biz biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu da hiçbir şey yani buraya davete icap etmek e, yapılabilecek en kolayı.
En azından kalanlarına moral vermek açısından.
Evet evet evet. E tabii tabii canım, tabii canım yani öyle elimizden geldiğince. Yani son e, işte son nokta artık ne diyebiliriz ki?
Peki, teşekkür.
Tabii hüzünlüyüz, bir o kadar da gururluyuz. Gencecik kardeşlerimizi yetiştirip bize bu vatana sahip çıkan ve en büyük işte Hulusi amca gibi dürüst, kahraman insan yetiştirdikleri için onlara minnettarız. Ne söylesek azdır. İyi ki biz bir aradayız. İyi ki hep birlikteyiz. İyi ki bu bayrağın altındayız. Ne mutlu bize.
Öncelikle burada olduğumuz için çok gururluyuz ve onurluyuz. Allah'tan e, şehitlerimize rahmet diliyorum. Toprakları bol olsun. E, Şehit ailelerimizle beraber e, bir nebze de olsa e, bu hissiyatı, bu duyguyu dağıtmak, farklı bir dünyaya e, göndermek bizim için çok önemliydi. O yüzden buradayız. Toprakları bol olsun. Onlar bizim kahramanlarımız, her şeyimiz. Ee, Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. İnşallah bundan sonra bu tarz olaylarımızın çok daha fazla azalmasını temenni ediyoruz.
Hata yok olmaz.
İnşa- İnşallah daha iyi olur.
Peki.